Merhaba arkadaşlar, ben Barış ile oyun oyundadan Barış. Evet arkadaşlar, bugün size bir hata şey yapacağım, danışacağım. The Amazing Spider-Man oyunu. Bu oyunda evet oyununuzu açarsınız. Oyununuzu açtıktan sonra ama şöyle bir şey gelecek arkadaşlar ekrana. Böyle oynayacaksınız falan, bir iki üç dakika sonra ya kapanır, sonra bir şey der. Evet, böyle bir hata gelebilir arkadaşlar. Bu şeydendir. Yani mesela oyununuz ne patch, yani oyununuzu ilk indirdiğinizde oyununuz torrentten indirdiyseniz Rus, Rusça olabilir bu oyun, Rusça olabilir. Bunu İngilizce patch yapıyorlar. İngilizce patch yapınca iş, evet bende de böyle bir hata vardı. Bu oyunu ilk önce İngilizce patch yapmayın. Eğer oyununuz Rusçaysa, direkt indirdiğinizde oyununuz Rusçaysa İngilizce patch yapmayın. Onu söyleyeyim ilk önce arkadaşlar. Sonra arkadaşlar evet şöyle bir şey var. Şimdi onu İngilizce patch yaptığınızda bakın şöyle, yani oyununuza giremez. Ama bakın arkadaşlar, ben daha demin yani bir video çektim. Bu değil, evet. Kapat, zaten yürütmüyor, evet. Bakın The Amazing Spider-Man açık olduğundan dolayı şey yapılmıyor. Evet, alın bunu izleyin arkadaşlar, bakın. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, bakın ne kadar da güzel oynuyorum ben burada. Hiçbir sorun vermeden, hiçbir sorun vermeden ikinci bölüme geldim. Bakın evet arkadaşlar, bunu öldürdüm. Ve işte bakın arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi gördüğünüz gibi arkadaşlar, bakın hiçbir hata vermiyor şu anda. Oyunumuz Rusça olduğunu da göstereyim isterseniz. Rusça olduğunu zaten oyunun başından anlarsınız. Bakın oyun, bakın yazıyı görüyorsunuz şurada, Rusça oyun. Evet, şu anda benim oyunum Rusça ama çok rahat açabiliyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bu kadar basit yani. Oyunu patch yapmayın lütfen. Bakın patch yapmayın, özellikle söylüyorum size. Ve sonrasında oyuna direkt şöyle girin. Ee, bir dakika. Şöyle girin. Program Activation Games, direkt Game'e tıklayın. A S M Launcher'ı bırakın. Sonra özellikler, uyumlulukla hiç ellemeyeceksiniz bile arkadaşlar. Uyumluluğu ellemeyin. Eğer şöyle bir hata verirse bakın arkadaşlar, bilgisayar, özellikler, gelişmiş, sistem ayarları. Evet arkadaşlar, ayarlar. Veri yürütme engellisi. Evet arkadaşlar, bakın burada ben The Amazing Spider-Man'i görebiliyor musunuz? Hayır. The Amazing Spider-Man burada yok. Gördüğünüz gibi böyle. Evet, hata ver, verirse diyelim ki, evet arkadaşlar bakın şu anda The Amazing Spider-Man burada yok gördüğünüz gibi. Alın koyalım isterseniz, fark etmez.
Bilgisayar, program, Activation, The Amazing ve Game. Açtım. Uygula dedim. Bilgisayarın yeniden başlatılması gerekiyor dedi ve bilgisayarı yeniden başlatacaksınız arkadaşlar. Bu kadar basit. Bugünlük bu kadar.